Dert anlatmak ne zormuş. Önceki yazımda İdlib'de 36 askerimizin şehit edilmesiyle Türkiye-Rusya ilişkisinin ciddi bir kırılma yaşadığını belirterek bu kırılmadan kimlerin istifade etmeye çalışacağına dair bazı gözlemlerimi dile getirmiştim. Yazımda İsrail ve Ermeni lobilerinin Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'da karar alma mekanizmalarını ülkemiz aleyhinde etkilemeye çalıştıklarına da şöylece bir değinmiştim. Ermeni asıllı Rus analistlerin Rusya'nın ve Şam rejiminin Türkiye'ye karşı neler yapılması gerektiğine dair son derece kışkırtıcı önerilerine dikkat çekmemi hezeyan ve Rusları aklama çabası olarak yorumlayanlar olmuş. Ruslara uyarı mahiyeti taşıyan yazımın bu şekilde yorumlanması hem doğru değil ve de çirkince bir itham. Dünyanın bütün deterjanları bir araya gelse Rusya'nın ve ABD'nin Suriye'deki kirli politikalarını aklayamaz. Rusya'nın ve İran'ın hiçbir meşruiyeti kalmamış, Baas artığı despot bir rejime verdiği desteğin bölgemizi nasıl bir felaketin içine sürüklediğine ise hep birlikte şahit oluyoruz. Ancak Suriye'de şahit olduğumuz gelişmelerin küresel sistemdeki kırılmalarla yakından ilgili olduğunu da kavramalıyız. İran-Irak Savaşı'na, Afganistan'ın, Irak'ın, Sudan'ın, Yemen'in, Libya'nın parçalandığına şahit olduk. Tabii ki ülkemiz ve yakın bölgemiz için kaygılanıyorum. Kaygılanmamam mı gerekiyor? Millet adamı olmaktan gayrı hiçbir beklentisi olmayan mütevazı bir fikir emekçisi olarak elimden geldiğince okurlarımıza küresel gelişmelerle ilgili bilgiler aktarmaya çalışıyorum. Yorumlarımda isabet ettiklerim olmuştur. Etmediklerim de. Küresel sistemdeki kırılmaların ziyadesiyle etkilediği bir bölgede yaşıyoruz. Bu kırılmalar ülkemizi de bir karar anına doğru itekliyor. Milletimizin gücüyle orantılı olarak dünya sahnesinde yerimizi alacağız elbette. İttifaklar bozuluyor, yenileri kuruluyor, dost düşman nitelemeleri de buna göre değişiyor. Parçası olduğumuz coğrafyayla ilgili küresel güçlerin nasıl bir mimari tasarladıklarını, bu mimariyi hangi araçlarla ve nasıl hayata geçirmeye çalıştıklarını bilmek durumundayız. Küresel güçlerin 21. yüzyıl büyük oyununu bilmezsek tökezleriz. Küresel fay hatlarının hareketlendiği son derece kritik bir süreç yaşıyoruz. Bu süreci hayırlı şekilde atlatmak için parçası olduğumuz havzanın huzur ve sükûna ihtiyacı var. 17. yüzyıldan 20. yüzyılın başlarına kadar Rusya ile çok savaşlar yaptık. Balkanlarda Rusya destekli savaşlar da cabası. Birinci Dünya Savaşı ise özünde Osmanlı topraklarının batılı güçler tarafından paylaşılmasıydı. Rusya'nın Balkanlar ve Kafkaslar üzerinden Osmanlı'ya karşı yürüttükleri güneye inme siyasetinin arkasındaysa dönemin batılı güçleri vardı.
Rusya'nın Petersburg şehrini kurarak Baltık Denizi ve çevresinde genişlemeye çalışırken istikamet değiştirerek güneye yönlendirilmesinde İngiliz entrikaları da rol oynamıştı. Karl Marx, 18. yüzyılda Gizli Diplomasi kitabında İngiliz arşivlerine dayanarak bu entrikaları anlatır. İngiltere, Büyük Rusya insiyaklarıyla oynayarak Rusları yolunun üzerinden çekti. Balkanlar büyük ölçüde İkinci Dünya Savaşı'ndan 1990'ların başına kadar Rus merkezli Sovyetler Birliği'nin güdümündeydi. Balkan devletlerinin çoğu bugün NATO ve Avrupa Birliği üyesi. Diğerleri ise üye olmak için hazırda bekliyor. Tarihi Rus güney siyasetinin sonucu bu oldu. Beyaz Rusya bile dümeni NATO ve Avrupa Birliği'ne çevirmek için kıvranıyor. Türkiye'nin 1952'de NATO'ya girme gerekçesi de Moskova'nın Kars ve Ardahan'la ilgili girişimleri değil miydi? Tehditle, şantajla, aba altından sopa göstermekle, arkadan iş çevirmekle ne ittifak kurulur ne de dostluk. ABD örneğinde görüldüğü gibi ülkemiz bu türden sahte müttefiklere ve sahte dostlara zaten yeteri kadar aşina. Türkiye'nin Suriye'de haklı gerekçelerini dikkate almayan bir Rusya'yla ne kadar yol gidilebilir ki? Suriye'de İsrail'in saldırılarına adeta kör kalan Rusya, Türkiye'ye karşı tutumunu değiştirmediği takdirde bunun sonuçlarını da iyi hesap etmelidir. Yanlış atılan bir adımın ülkeler için nasıl bir felaketle sonuçlandığını ise tarihler bize anlatıyor. Dert anlatmak ne zormuş. Abdullah Muradoğlu.